2300 olacağım bu karşılaşmayı kazanırsam. Şunu alalım. Bunu isteyelim. Al bakalım. Almadı. Güzel. Mouse'da bir problem var. Sıkıntı çıkabilir. Oo, bu böyle oynanmamalı bence. Şöyle geleyim. Bence bir tane böyle gelinir. F6 mı? Oynamak zorunda. Heh. Şöyle bir ok. Bak bu. Gel abi al filde 4 al işte ya, misler gibi. Beraberlik teklif ediyor. Beraberlik teklif ediyorsa bunda bir iş vardır. Ne öyle yaptı ya? Ben bir AT4 oynayayım. Oo, A3 mü? A vezir C4 boşta diyebilirdim eğer rakibim bir seyircim olsaydı. Fakat at D6'dan sonra beraberlik teklif ediyor. No draw. No draw for bad players demişti Magnus Carlsen. Şöyle gelelim. Alalım. Bakınız. Bakınız. Vezir C7, vezir D8. Siyahların konumu çok kötü. At D6 bile var. At D6 mat. Ancak vezirle kapatabilecek. Oo! Yangın yeri. Yangın yeri buralar. Yalnız bir şey söyleyeyim. Yani matta böyle mat için veziri koydum ve dikkat ederseniz yani yaklaşık böyle bir 0.5 saniye falan bir lag oldu. Orada dedim ki eyvah, rezil rüsva olduk. Bu arada inanılmaz oynadım. Yani bak bir şey söyleyeceğim. Size yemin ederim. Oo!
Yüzde kaçla oynadım? Yüzde kaçla oynadım? Rakip çılgına döndü. Rakip yüzde kaçla oynadım? Hafif bir tüyo veriyorum size. Tüyo veriyorum. Hafif bak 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 bak. Gelsin mi? Gelsin mi? Hadi bakalım. Yüzde kaçla oynadım sizce? Açıyoruz. %98.1. %98.1 yaptım bak. Maçtaki tek hatamı söylüyorum. Bak maçtaki tek hatam. Show. Kitap hamleleri. Ya bir şey söyleyeceğim. %100 de oynamışım. Yani o at C3 de benim varyantım bu arada. Onu şey yapamam. Ulaş Daniel'i dayanamadı bu karşılaşmaya ve 5 üyelik gönderdi. A3'e ne diyorsunuz? A3'e ne diyorsunuz? Şok. Vezir C4 alamıyor çünkü at D6 ve devamında mat gelecek hatta üstüne üstlük. Yani veziri bile almıyoruz. İnanılmaz bir şey bu. A3 inanılmaz. Yalnız bu nedir ya? Hadi bakalım. Gel E6. Mouse'um kayacak gibi hissediyorum. Çünkü hani insan bunu hisseder. Mouse'da bir problem var. Bu arada ergonomik bir mouse. Dikkat ettiniz mi? Böyle tutmuyorum. Şöyle. Yani böyle bir zeminde. Bu Barcelona ofisinde Play Magnus'un tercih ettiği bir şeydi. Chesscom'a da <laughs> nasip oldu. Ergonomik mouse. Ergonomik. Şu Sen Kaldın şarkısı neymiş ya böyle? Sen kaldın. Aa. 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 İşte bu kadar. Güzel. Şöyle bir kazanç daha. 2259'a ancak geri döndük. Devam. İyi modda oynuyoruz. Su iyi mi geldi acaba? Ya şu varyanttan bıktım sıkıldım artık ya.
Aa. Neredeyse. Onu alayım. Neredeyse tutamayacak utanmasa. Ne oluyor şimdi? Olayı ne bunun? Olayı hiçbir şey olmuyor. Böyle kalıyor. <laughs> O mesele diyorsun. Gelelim. Böyle gelelim. Hemen atı buraya koysun. Aa. Hemen bilerek D4 sürdürelim adama. Tempoyu da alsın güzelce. Hiçbir şey yapmadan bunu alalım. Hiçbir işe yaramadı. Aa, aa. Aa, bu terbiyesizlik yalnız. Yani bize bu oyunu oynatması, buna izin verilemez. Böyle oynayalım o zaman. Çok çok büyük bir ayıp. Büyük ayıp etti, fark ettiniz mi? Bunu böyle alıyorum. Şöyle şuraya gidiyorum. Kesemiyor. Nereye kesecek anlamadım ki. Aa. Uyudum mu yoksa?
O fil öldü. Hadi geçmiş olsun. O fil öldü. <clears throat> Başka zaman başka bir yerde. Bakın bakın bak. Şah E3 ve şu H6 hamlesinin kalitesine bakın şimdi. Hadi. Aa, ne oldu ya? Hayırdır? Ne oldu? Gelinemedi mi? Şah E3 gelinemedi. Şöyle. Ver diyorum. Aa! Ver hesabı. Her yerden ver. Öyle veremem böyle veririm dedi. Onu da aldık. Hadi bakalım geçmiş olsun. Acil. Acilen. Aa, NM geldi. Gel bakalım. Dur bakalım ne alacak. Uhu! Ya bu NM'ye Blackburne Shilling Gambit'i yedirmenin mutluluğu deriz. Yarın bu video geliyor. Hemen. Şimdi burada bir tane şu mu şu mu? Hadi bu olsun bakalım. Matınız. Matınız. Allah Allah.